Cimilli İbo bu enerjiyi nereden buluyor?
Vallahi ben ne bileyim ya. Onu hep bana genelde hep sorarlar ama bence aile düzgünlüğünden.
Ulusal medyada e, sevgili İsmail Türüt, Volkan Konak ve Davut Güloğlu hakkında bir takım ifadeler kullandı. Hani beni onlarla kıyaslamayın şeklinde. Belki e, özünde ben otantik Karadeniz müziği okuyorum anlamına getirmiştir. Bilmiyoruz bunun ne olduğunu ama bu ulusal medyada tartışma haline geldi. E, Cimilli, bu acaba ulusal medyanın bir reyting oyunu mudur? Yoksa gerçekten e, İsmail Türüt, Davut Güloğlu ve Volkan Konak'ı birbirine düşürmeye çalışılan bir reyting midir? Yoksa gerçekten böyle bir şey var. Senin fikrin ne? Sen çünkü yıllardır bu sektörün içerisinde bunların hepsini de iyi tanıyorsun.
Vallahi hepsine şu vardır, bende büyük saygım vardır. Ama Karadeniz müziğinin bir ozi vardır. Onun için beni onlarla hiç karıştırma. Ben hepsiyle diyorum. Hiç beni hepsine hiç karıştırma. Ama şu bir var yani bak. E, kendim şey olarak diyorum. İsmail abi o konuda desteklerim.
Ya otantik müziğini okuyor diyorsunuz.
Ha, yani bir Karadeniz'in bir ozi var.
Evet.
Yani bir kemenceyle ya wow oh, şey gibi böyle onlar etmeyen anlamı yok. Bir ozi, bir horonu, bir ne bileyim yani bir ben halen kendime ben sanatçı değilim halen.
Kaç albüm var?
Ee, bir on on beş oldu herhalde yani.
Peki kaç albümden sonra sen Cimilli İbo olarak kendine sanatçı diyeceksin?
Ya şu var, biz emekçiyik Ahmet abi. Ne kadar niye dersen ede, o kadar güzel ustalar var ki eski eskiler böyle hep bakayım böyle. Adam o kadar kırk yıl elli yıl çaldı dedi, dediler mesela hep unutuyorlar ama ben asla unutmam ustalar. Nasıl diyorum ya Erkan, Allah'ın rahmeti ruhuna olsun, Erkan abiler bir sürü var. Yani sanatçı büyüklerim. Şimdi yerin şey olduğu zaman İsmail abi mesela bak. Adam Karadeniz'in ozini değil. Değil bu yani bak birbirinden pek de zitik birbirine ama şimdi eğri eğri doğruya doğru konuşacaksın yani.
O olmalı. İşte Karadeniz'de mertlik bu.
Sarı sarı sanki petekte arı, bu kızla Evlenen on düşün ne olur hal. Böyle eskiden bizde böyle bum bam cum pov bu, bu, bu. Ama bir Karadeniz'in bir ozi var. Ha şöyle de var. Karadeniz müziğini bir arkadaşlarım e, değişik bir şekilde açtı.
Yani herkesin tarzı aslında kıyaslamayın
Ha yani bunu mesela dinliydi Hasan Hüseyin, şimdi dinliği bir başka bir yabancısı, mabancısı.
yabancı da.
Bak onlara da hep selam olsun.
Şimdi
Selam olsun Adnan abi. Çok doğru. Ben Fatih'ten, düğün salonundan kovulmuş adamım. Yani bu şimdiki abi gençler var ya, çok şanslı. Ben kovuldum düğünden, iki rivretim, kadın beni kaldı diye attı yere. Bu ne dedi diye.
bu şaka değil.
Vallahi şaka değil, billahi şaka değil. Bak Adnan abi çok haklı. Ve bilir İsmail abiler bilir ama gençler, şimdiki gençler, ben onlardan ricam böyle danasını, öküzünü satıp bir C D etmek için. C D, ses yok, gürültü çok. Parası, ailesini de mundar etmesin. Bu işler basit işler değil. Ben halen üstüne basa basa diyorum, ben halen sanatçı değilim. Ben emekçiyim.
Şimdi emekçiliğe ben bir emek daha ila
Bak bir kemence, bir kemence şey edip, bir şey edip yani bir C D yaparlar, hiçbir yere bir şey yok. Çocuk da hiçbir şey yok ama. Hani o zentiden başka bir şey değil. O zenti. An görüyorsun da gözün görüyor yani.
ortada doğru söylüyor.
Bir sürü var, bir çıkayla gülmekten ölürsün. Bak bım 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 ortası gün yok. Yok yok. Yazık günah. Ya oynatsınlar. Bak retik tavana vurmayı mı? Film nasıl çevrilir?
Tek başına ben buna inanıyorum, tek başına <clears throat> bir komedyen, tek başına bir e, ekip diye düşünebiliyorum.
Oynarım.
Çünkü aslında bunu iyi değerlendirmek lazım.
Yok o bir yeni var ya, cuma yaptılar ya, selam olsun.
Evet.
O ha, benim film ulan ya.
altmış birinci bölge, evet.
Film benim. Sen şimdi Giresun'a git, ne yapıyorsun demez sana.
Değil mi?
Ne diyorsun? Böyle tamam ama gene Karadeniz dili. Ben şimdi Rize'ye geldim mi, ben bizim Rize'ye şimdi birine mikrofonda sağ edecek böyle nasılsın mı diyecek. Nasılsın der. Böyle bir şey var mı? Yok. Al bir tane adamı adam gibi oynat bakalım reytingin nasıl oluyor.
Öyle bir şey var.
Yeni araba aldım.
He. Onu anlatabilir miyim?
Namertim. Araba aldım. İsmini vermeyeyim arabanın, reklam olmasın. Lazım de değil zaten. Bu hiç unutmam. Arabayı aldım. Ee, İstanbul'a bu şeyden Kaynarca'dan çıkıyorsun E beşten böyle rampa çıkıyorsun ya, şeye geliyorsun.
Şeye doğru, bu Şifa Mahallesi'ne doğru gelen.
Ha işte o yola böyle yukarı çıkıyorsun, düzleniyor. Onundan bir kamyon gidiyor, bir de hiç unutmam Kartal. Ya bak şimdi kurban olduğum Allah'ım olacak.
Sen o öküz Kurban Bayramı.
Öküz derken bana
Yok yok sana o daha bakmıyorum. Bu öküz, burada öküz, şu öküz var ya. <laughs> Öküz. Öküz.
O öküzü çağıralım mı?
Görüyor musun öküz? Bu öküz, bu zayıf testçi bu. Bu öküz seni bak çöz. Bak vallahi diyorum havadan öküz geliyor. Havadan. Ortalık karanlıklıydı. Ben başka bir şey hatırlamıyorum yani. Bir ha bu sesi duydum. Be, o kadar yani başka bir şey yok.
Çimilli'yi anlamak istiyorsan Cimilli'yi on dakika dinleyeceğiz. Derdin varsa zaten derdini unuturur sana. Ben hayatımda bu kadar albümlere çalıştım. Aşağı yukarı biz bayağı albüm yaptık şu anda. Fakat bir günden bir gün bir yerde tıkanmadık.
Peki satışlar, Cimilli İbo'nun albüm satışları nasıl gidiyor?
Bir Allah'ıma çok şükür olsun. Ben şu anda Unkapan'da diyorum sektör en iyi yerinde. Bizim firmamızda olan sanatçıların birçoğunda şunu görüyorum. Ee, eser konusunda son zamanlar birbirimize çok saygılıyız ama dışarıda gördüğüm bazı sanatçılar var. Çok eser benzetiyorlar. Lütfen bunu da bir an önce kurtarmaları lazım.
Bunların altında bir ara inşallah diyeceğim.